Alacağım. Katlanabilir olması.
Şunun sosunu yapacağım.
Sıfır kol yazın giymek. Mis gibi kokuyor. Akşama doğru bir markete çıkayım. Kahve, süt. Biraz önce dışarıdan geldik. Cihangir'le bayağı bir bisiklet sürdü. Ben de temiz hava aldım. Çok iyi geldi. Şimdi kahveleri içip hemen temizliğe başlayacağım.
Çıktı mı? Şurada şöyle mantı doldurdum. Mantı makarnalar var ya şunlar. Böyle kıymalı harç yapıp içerisini doldurdum. Böyle sulu yemek olarak yapıyorum ben bunu. Yapacağım. Dünden çorbam da var. Çok fazla şöyle yeşil biberim var. Bunları doğrayıp buzluğa atacağım. Çünkü hepsini hemen tüketemem biliyorum. Çürüsün de istemiyorum. Hem böyle yemeklere kullanıyorum hem de kızartıyorum. O yüzden ne çok büyük ne çok küçük. Şu boyutta doğrayıp buzluğa kaldıracağım. Bakın şöyle şu kadar. Çamaşırları katlayacağım ve yemek yiyeceğiz. Bu ütülenecek.
1531 yılında.
Bahar. Heh.
O ikisi de burada ha, unutma.
Tamam. Şurada mı? Anneciğim. Ben şimdi makyajımı yapacağım kızlar. Hazırlandım. Arkadaşa gideceğiz. Bugün size selam veremedim. Dün de işte yemekten sonra sanırım bir şey çekemedim. Sabah uyandım. Böyle bir tık geç uyandığım için çok hızlı <laughs> davranmam gerekiyordu. Kahvemi içtim, kahvaltımızı yaptık. Şimdi kız arkadaşlarımızla buluşacağız. Bugün resmi tatil. Hep birlikte bir buluşalım dedik. Normalde Cihangir'i de götürecektim ama ben anneanneme gitmek istiyorum diye tutturdu. Çünkü ablam çocuğunu anneme bırakacaktı. Cihangir de bunu duydu ve o da gitmek istedi. Bugün tüm kızlar çocuksuz takılıyoruz. Arkadaşımızın evine gideceğiz. Sadece onun <laughs> çocuğu olacak. Neyse şimdi onu anneme uğurladım. Ben makyajımı yapacağım ve çıkacağız. Giyindim bu arada. Pantolon ve beyaz bir bluz giyindim. Giderken size gösteririm. Şimdi şu BB kremimi yüzüme sürüyorum. Sabah bolca nemlendirdim zaten cildimi. Devam ediyorum. Şey sürdükten sonra kızlar, BB kremi sürdükten sonra çekmeyi unuttum. Şu allığımdan sürüyorum. Şöyle bir allığım var. Burun üzerime ve yanaklarıma bu allıktan sürdüm. Biraz da dudağıma sürdüm. Böyle hafif pudra bir rengi var. Üzerine de şu dudak yağımı, rimilimi süreceğiz kirpiklerime. Ama öncesinde çok hafif şöyle şu tonda kaş altımı geçiyorum. Kaş altıma böyle sürüyorum ki kaşımı daha kalkık göstersin. Çantamı ayarlıyorum. Şu çantamı alacağım. Cüzdanım, anahtarım, parfümümü alıyorum yanıma. Bir de şu tripodumu alacağım. Şöyle katlanabilir olması çok iyi oluyor. Tamam. Tamamdır. Çantam hazır. Üzerime de şöyle bir kot ceket giyindim.
Kanka mesela gelinlere de bunu ama ben perdeyi çok seviyorum. Harika. Öyle diyorlar. Ruh halini değil.
Bunu yiyeyim.
Çok güzel.
Evet.
Hayır, yani şu açıdan.
Ya da
Sonuçta sen
Ayşenur benim çok konuştuğum, her gün konuştuğum
şeyleri. Ben de Bim'inkini seviyorum.
Ben de Carmen alıyorum. Şokun değil mi?
Evet. Yani şey.
Beyaz çikolatasını çok beğeniyorum. Bence Ülker'den hiçbir farkı yok.
Yakın arkadaşlarımla buluşurken, tripodlarım, ışıklarım, annem ablama giderken böyle hep yanımda yani. Rahatça çekim yapıp paylaşabildiğim yerlere yanımda götürüyorum çünkü. Cüzdanımı bırakayım. Şarj aletim. Şu gözlüğümün şeyini bulamıyorum şu anda. Ha, burada. Kızlar ben geldim. Geleli bayağı oldu. Üzerimi falan değiştirdim. Şöyle size de bir selam vereyim istedim. En güzel ışık da mutfakta olduğu için burada konuşalım dedim. Şimdi Cihangir'i banyo yaptıracağım. Bir de bir kahve içmek istiyorum. Cihangir'i işte banyo yaptırır, uyutur. Birazcık böyle keyif gecesi yaparım. Kızlarla da çok güzel bir gün geçirdik. Harika bir gündü. İşte çay içtik, kahve içtik. Birlikte bayağı eğlendik. Güzel bir gün geçirdik. Yani böyle bazen kız neşesi diyoruz ya. Böyle kız buluşmalarına insanın ihtiyacı oluyor. Hele de böyle kafa dengi arkadaşlarınız, samimi arkadaşlarınız varsa tadından yenilmiyor buluşmaların. Güzel bir gün geçirdik yani. Şimdi size kargolarım vardı. Bir onları göstereceğim. Şimdi şöyle bir boğazlı bir sıfır kol yazın giymek için bluz aldım. Body aldım artık ne derseniz. Kalitesine bir bakmak istedim. Beğenirsem işte siyah rengini, bej rengini falan da alacağım. Fiyatı çok uygundu. O yüzden alıp bir denemek istedim. Bedenini de kendi bedenimden büyük almama rağmen yine de böyle dar kalıplı gelmiş. Yazın bunlar çok iyi oluyor. Hani boğazlı olması çok iyi oluyor. Sıfır kol olması da çok iyi oluyor. Böyle bunların üzerine ben genelde gömlek ya da trenç giyiniyorum. Kurtarıcı oluyor. Beğendim yani. Diğer renklerini de alabilirim. Mutfakta göstermemin sebebi dediğim gibi ışık en güzel şu an burada. Bir de şöyle çok güzel bir takım aldım. Şimdi size onu göstereceğim. Favori parçam bu zaten. Kahverengi belden bağlamalı, kenarlara resmini bırakırım.
Kolları da bu şekilde. Şöyle bir gömleği var. Gömleği böyle belden bağlıyorsunuz yani. Acı kahve aldım. Tabii benden hani başka bir renk beklenemezdi. Altının da çok güzel bir pantolonu var. Böyle benim tam sevdiğim gibi bayağı dökümlü bol bir pantolon. Ben öyle işte tam böyle bol pantolonları çok seviyorum. Kumaşı çok güzel bir kere takımın. Böyle müslin kumaş gibi tam yazlık kumaş. Şöyle bol paça, şu an tam gösteremiyorum. Bu şekilde kenara resimlerini bırakacağım. Çok beğenerek aldım bunları. Böyle çok beğendim. Size de göstermek istedim. Biraz da konuşalım istedim.